Merhaba arkadaşlar, 28 Şubat Salı iddaa tahminleri, banko maç, iddaa analizleri ve iddaa yorumlarıyla sizlerleyim. Saat 22.45'te İtalya Serie A'da Juventus'la Torino karşı karşıya geliyor. Juventus son 5 maçına baktığımızda Spezia'yı 2-0, Fiorentina'yı 1-0, Salernitana'yı 3-0 yenmiş, Monza'yı 2-0 kaybedip Atalanta ile 3-3 berabere kalmıştı. Torino'nun son 5 maçına baktığımızda Cremonese ile 2-2 berabere kalıp Milan'a 1-0 mağlup olmuştu. Udinese'yi 1-0 yenmiş, Empoli'yi 2-2 berabere kalmış ve Fiorentina'yı 1-0 mağlup etmişti. Juventus'la Torino arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu 1-0 çifte şans. Saat 23'te İngiltere FA Cup'ta Bristol City ile Manchester City karşı karşıya geliyor. Bristol City'nin oynadığı son 5 maça baktığımızda Sunderland'le 1-1, Wigan'la 1-1 berabere kalmış. Norwich'i 1-0, Preston'u 2-1 yenmiş. Blackburn'le 1-1 berabere kalmıştı. Manchester City'nin oynadığı son 5 maça baktığımızda Nottingham'la 1-1 berabere kalmış. Arsenal'ı 3-1, Aston Villa'yı 3-1 yenmiş. Tottenham'a 1-0 mağlup olmuş. Wolves'u 3-0 mağlup etmişti. Bristol City ile Manchester City arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu deplasman 1.5 üst.
%80 üstü başarı oranı yakaladığım katıl grubumuza beklerim. İzleyip vakit ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Bol şanslar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın.
Hoşçakalın.